Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle TEFAS'ın en büyük ikinci hisse senedi, Türk hisse senedi fonunu beraberce Temmuz ayında hangi şirketlere aldığını inceleyeceğiz. Ya da elinde Temmuz ayı sonunda hangi şirketler olduğuna bakacağız. Özellikle de büyük değil, daha orta ölçekli şirketlere biraz daha odaklanmayı düşünüyorum. Çünkü fiyatlar çok düştü ve ellerinde yüksek miktarda bu şirketlerden var veya almışlar. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da okuyorum. Dün bir video paylaştım. Birazcık bomba bir videoydu. Eğer izlemediyseniz lütfen ona da bakın. Videoya gelen yorumlar arasında e, bazı cahil diyebileceğim yorumlar da geldi. Çünkü şimdi burada bir açıklama yapmak istiyorum. Videoların kapaklarında ilgi çekici olsun diye kurumların örneğin üç kat gidecek, beş kat gidecek diye hedef fiyatı verdiğini yazıyorum. Ancak eğer videoyu izlerseniz videonun içerisinde bunun gerçekten böyle olmadığını, aslında hissenin alım yerlerine gelmediğini, yani teknik anlamda gelmediğini, tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Ee, eğer bu hisseyi alırsak biraz terste bekleyebileceğimizi de anlatıyorum. Ancak bu videoyu izlemeyip sadece kapağına bakıp işte böyle dedi, bu kadar gidecek dedi, bu kadar gidecek dedi. Ben hiçbir şey için bu kadar gidecek kelimesi, cümlesi kullanmam. Sadece kurumlar bir hedef fiyatı verir. Onların verdiği hedef fiyatı da mevcut fiyatın iki üç katıdır örneğin. Onu yazarım. Ama dediğim gibi videoyu izlemeyen, cahil olan, sadece kapakta yazılana bakan, sanki ben bu yorumu yapmışım gibi lanse etmeye çalışan insanları gördükçe tabii bayağı sinirleniyor insan. Ama sosyal medyada bu tarz insanlar var. Maalesef olmaya da devam edecek. Bazıları gerçekten bilinçsiz ve cahilce bunu yapıyorken bazıları ise e, benim itibarımı düşürmek için yapıyor. Lütfen bütün videolarımı dikkatli bir şekilde inceleyin ve böyle herhangi bir yatırım önerisinde bulunmadığımı, zaten öyle bir hakkımın da olmadığını her seferinde belirtiyorum. Ve kendimin de neler yaptığını bazen kısaca anlatmaya çalışıyorum. Bunlar benim kendim için yaptıklarım ve öğrendiğim bilgilerimi de sizlerle paylaşarak kendi bilgimin zekatını verdiğimi düşündüğüm konular. Yine böyle uzun uzadıya açıklamalar yaptım. Çünkü gerçekten hani güzel yorumların yanında kötü yorumlar da geliyor. Ve o kötü yorumlar kendilerini haklıymış gibi savunuyorlar ve çoğu videolarımı izlemiyor. Sadece video kapaklarına bakıyorlar. Ben video kapaklarının ilgi çekici olmasını istiyorum. İnsanların gelip bilgilenmesini istiyorum. Çünkü buradaki her videomuz eğitim tadında bir video oluyor. Ve bir şeyleri çözümlemek, rasyonel olarak öyle o bu yükselecek dedi, bu yükselecek dedi diye değil. Yani aracı kurum bile olsa eleştirisel bakıyoruz. Unutmayın bunlara. O yüzden e, eğer hazırsanız bugünkü videomuza geçebiliriz. Kusura bakmayın biraz uzun oldu. Şimdi TEFAS fonunu izlemek için gelenlere başka açıklamalar yapmış oldum ama lütfen kanaldaki videolara dikkatle bakın. Her gün yeni bir analiz yapıyoruz. Çünkü hem kurumlar hem de e, takas tarafında, e, Citibank tarafında veya fonlar tarafında alımlar devam ediyor. Ve bunlar neyi alıyorlar, neyi almıyorlar? Her gün gün be gün incelemeye devam ediyoruz. Bu kanal böyle bir kanal. Size genel ekonomiyle ilgili verileri tabii ki paylaşmaya çalışıyorum. Önemli olanları, ama çoğunlukla analiz yapmaya çalışıyoruz. Yani Borsa İstanbul bu kadar kötü giderken, her şey kötü giderken peki bunlar bir şeyleri topluyorlar mı? Yani cebilerin, ceplerindeki milyar milyar paraları bir şeyler alıyorlar mı? Aslında bunları inceliyoruz. Ee, umuyorum biraz daha açıklayıcı olmuştur. Şimdi ben TEFAS'ın ana sayfasına geldim. Fon karşılaştırma bölümüne geliyorum. Ve burada şemsiye fonlarından hisse senedi şemsiye fonu seçiyorum. Şöyle bir de büyüklük bazlı da gelelim. Bakın eğer hatırlıyorsanız geçen hafta yası incelemiştik. Yapı Kredi, Portföy, Koç Holding, İştirak ve hisse ve hisse senedi fonu, bunu incelemiştik. Çünkü portföyün büyüklüğü on yedi milyar T L gibi bir şeydi. on sekiz milyara yakın. E, hatta biraz daha fazlaydı o zaman. Biraz düşmüş. Bakın e, portföydeki değişim eksi yüzde on olmuş. E, şimdi ikinci sırada yani büyüklük anlamında Ak Portföy'ün hisse senedi T L fonu var. A K üç yani. Şimdi isterseniz sizlerle birlikte bunu inceleyelim istiyorum. E, bu hisse senedi e, yoğun fonda da aynı şekilde Temmuz sonu itibariyle Ağustos'ta Temmuz ayında elinde bulunan veya aldığı şirketleri e, bir rapor halinde yayınlıyor. Sizlerle birlikte o rapora bakacağız şimdi. Raporun şöyle ilk sayfasına gidelim. Biraz rapor uzun bakın. bin on dokuz sayfalık bir rapor. Bu raporun hepsine bakmayacağız. A K üç, Ak Portföy hisse senedi T L fonu. Öncelikle buna bakıyoruz. Hisse senetleri, hazine bonoları, devlet tahvilleri vesaire vesaire alabildiği ama hisse senedi yoğun fonda neler olduğuna sizlerle genelde genel olarak bir bakalım istiyorum. Şurada toplam değerler var. Hatta şu toplam değerleri büyük ihtimalle siz göremiyorsunuz. O yüzden biraz küçülteceğim. Şu an kadraja girmiş olması lazım. Biraz küçük olsa da ama siz de açıp bulabiliyorsunuz bu değerleri. Şu an kadrajda olduğunu düşünüyorum toplam şeylerin. Şimdi gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi burada Efes'teki alımları var. Yani Efes'le ilgili toplam elinde bulunan iki yüz yirmi beş milyon T L'lik var. Akbank'la ilgili altı yüz yetmiş dokuz milyon T L'lik var şu an elinde. Aselsan'da yüz yetmiş dokuz milyon ve Astor'da yüz altmış yedi milyonluk var. Bimaş'ta beş yüz yetmiş beş milyonluk var. Niye bunları konuşuyoruz? Bu adamlar bu hisselerde bu kadar pozisyonlanmışlar. Yani biz üç beş liramızla bir pozisyondayız ve ağlanıyoruz çok para kaybettim diye. Şu an onların kaybettiği miktar bizden kat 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 daha fazla. Yani şu an onlar ellerinde bulunduruyorlarsa, ellerinden çıkarmıyorlarsa muhakkak bir beklentileri olmalı. Ee, buradan bu sonuca varmamız Bence önemli. Yani dikkate değer bulmamız. Çünkü bazı hisseler var, adamlar almamış bile. Ellerinde yok. Hani sen o hisseyi alsan da onda belki bir sene beklesen de bir şey değişmeyecek. Ama bu adamların elinde var. Bu şu anlama geliyor. Ya ellerinden çıkaracaklar zararına ya da yükseltecekler. Yani o yüzden lütfen bu bilgileri bu şekilde değerlendirin ve aklınızda bu şekilde bulundurun. Yani örneğin Coca-Cola yok adamların elinde. Bakıyorum üç yüz yetmiş dokuz milyonluk bir E K G Y O var. Yani bu bence önemli. Emlak gayrimenkulün olması. Garanti Bankası var. Bankalara e, şüpheci yaklaştığımı biliyorsunuz ama dört yüz iki milyon T L'lik olduğunu söyleyebilirim. İ S C T R'den üç yüz kırk iki milyonluk. Bakın şurada bir yüz yetmiş milyonluk neden varmış? İsmen'den varmış. Ben İsmen'i incelememiz gerektiğini düşünüyorum. E, hatta birazdan İsmen'e geçeceğim. Çünkü İsmen'i de e, bu ay almış elinde bulunduran. Şu aşağıya doğru iniyorum. Koç Holding'den üç yüz seksen bir milyon var. Kozalar'dan kırk iki milyonlar var. Şöyle aşağılara biraz daha yüksek miktarla aldıklarına bakmak istiyorum. Mavi'den yüz seksen dokuz milyonluk var. Migros'tan iki yüz yetmiş sekiz milyonluk. Aşağı inecek olursak gördüğünüz gibi Pegasus'tan üç yüz yetmiş dört milyonluk. Saho'dan üç yüz yetmiş iki milyonluk. Şu hafif aşağı indiğimizde bakın Turkcell'de ciddi bir e, mal parasal bir e, yatırımı var. altı yüz on dört milyonluk. Aşağıya doğru iniyorum. Tekfen'de yüz elli yedi milyonluk var. Türk Hava Yolları'nda üç yüz yetmiş sekiz milyonluk var. Şimdi biraz daha aşağıya inelim. Şöyle bir bakalım isterseniz başka hangilerinde var diye. Benim gördüğüm kadarıyla önemli sayılabilecekleri ben zaten not defterime de aldım. Burada size şeyi göstermek istiyorum. Şurada bir İ S C T R, özür diliyorum. İsmen yazalım. İsmen yazalım. İsmen'de gördüğünüz gibi bakın şurada gördüğünüz gibi ayın yirmi üç sıfır yedi tarihinde İsmen'le ilgili aldığı lotları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu e, İsmen'le ilgili işlemlerini aslında bu ayda yaptığını gösteriyor. Bu değerli olabilir. İsmen'e bakabiliriz. Burada benim gözüme çarpan bir de şey vardı. Onu da göstermek istiyorum. Veri takıldı, kusura bakmayın.
Evet. T R G Y O var. Aynen. Şimdi T R Y G O ile ilgili bir temettü almış gördüğünüz gibi. Bir de elinde bakın e, bu kadar miktarlık e, bir Torunlar Gayrimenkul'den elinde bir miktar e, hissesi var. O da benim dikkatimi çekti. Onun dışında e, diğer dikkatimi çeken E Z Y T. Bakın size küçük hisselerden bahsediyorum fark ettiyseniz. Niye küçük diyeceksiniz? Büyükleri çünkü e, ay içerisinde alıp satıyorlar ama küçükleri almalarının bir sebebi olmalı. Bakın E Z Y T de çıktı şu anda gördüğünüz gibi. Oradaki alımına bakalım sizlerle birlikte. Orada da gördüğünüz gibi iki yüz on sekiz binlik bir alım var. Günlük birim değer olarak söyleyebilirim. Şimdi buradaki bu alımlar benim dikkatimi çekti. O yüzden sizlerle birlikte de e, isterseniz analizlere bakalım istiyorum. Şimdi bir de Aygaz vardı, onu da gösterelim. Şu an tamamen beraberce inceliyoruz. Niye almışlar bunlar diye. Aygaz'da da bir alım var gördüğünüz gibi. Bunların alımlarının sebepleri neler? Ya da buralarda bir potansiyel var mı? Öncelikle Aygaz'a bakalım istedim. Şimdi Aygaz'da haftalığa geçmek istiyorum. Fazla da kafa karıştırmadan pivotlarımızı da kapatalım. Haftalık grafiğine baktığımızda Aygaz'ın gördüğünüz gibi kanalını kırmış, aşağıya doğru gitmiş. Ee, burada bayağı bir geri çekilme yapmış. Yani yükseliş trendini bozmuş gibi. Peki şu an dibine gelmiş olabilir mi? Burada bir fırsat olabilir mi derseniz, ben bu düşen mumları gördükten sonra herhangi bir yükseliş mumu görmeden, yani bakın şu bölgelerdeki bir mumu görmeden ya da buradaki olduğu gibi bir mum görmeden herhangi bir inceleme almazdım. Sadece listelerime ekler ve gözlemlemeye devam ederdim. Haftaya göstereceği tepkiye göre bir şekil alabilir diye düşünüyorum. Ayrıca e, fonda hareketleri de önemli olacaktır. E Z Y T'ye de bakalım. Çok detaylı bir teknik analiz yapmayacağım. Biliyorsunuz çok detaylı analizlerimiz de var ama o bunlardan değil. Şimdi burada baktığımda e, Eczacıbaşı Yatırım Holding'in de şu an düşüş trendinde olduğunu görüyorum haftalıkta. Düşüş trendinin diplerine gelmiş ve şuradaki alım bölgesinde altına doğru kaymaya başlamış. Yani bir sonraki destek bölgesine doğru çekiliyor. Bu da çok hoş gözükmüyor açıkçası. Şu anda ben E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yine e, mesafeli bakardım bu şirkete. Bunu söylemek istiyorum. Yine alım mumları veya o düşüş trendinin yukarı yönlü kırılmasını beklerdim. İsmen'e bakalım. İsmen çünkü son e, ayda almışlar. Temmuz ayında almışlar. Bakalım İsmen'in durumuna. İsmen gördüğünüz gibi şimdi şuralarda almışlar. Düşerken almışlar. İsmen'in bildiğim kadarıyla halka açıklığı da biraz düşük. Yükselen yatay pozitif bir kanalı var. Ama hani çok bu kanal e, ne duruma gelecek? Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir yere gelir mi? Şöyle de bir bakalım. yüzde üç yüz iki yükselmiş çünkü. Hani bir sonraki aşaması buradan da bir yüzde üç yüz iki olur mu? Ben şahsen bunu listelerime ekler, alım satımları, özellikle yabancının ve fonların alım satımlarına bakardım. Şu ana kadarki görüntüsü en hoşuma giden şirketlerden biri bu oldu diyebilirim ama yine yatırım tavsiyesi değil. Lütfen yanlış anlamayın. Tamamen beraberce bakıyoruz. T R G Y O. Ee, Torunlar Gayrimenkul'e bir bakalım. Torunlar Gayrimenkul'de de bayağı dik yükseliş trendi olduğunu görüyorsunuz. Burada da bir geri çekilme olmuş. Bu geri çekilme daha bitmiş mi bitmemiş mi? Bu kanalın aşağıya doğru kırar mı kırmaz mı? Henüz bundan emin değiliz. Hani şu an dibine geldi alalım diyebileceğim durumda değil. Tamamen bir dönüş sinyali görmemiz lazım. Özellikle haftalıkta hani iki saatlik mum, dört saatlik mum diyorlar ya. Eğer bir şey alacaksak bundan böyle yüzde yüz, yüzde iki yüz kar <laughs> etmek istiyorsak ki bu devirde maalesef biraz zorlaştı bu işler. Hani ben haftalıkta eee, artı kapatan bir mumu da görmeyi isterim açıkçası. Sadece bir günlük artı kapatan çok da beni eee, artık kesmiyor diyebilirim. Burada da eee, listeme koyarım ama bunda da henüz çok pozitif değilim. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bunun bir üçüncü serisi de gelecek. Yani TEFAS'ın en büyük üçüncü hisse senedi fonunu da inceleyeceğiz. Başka önerileriniz veya incelememi istediğiniz başka yerler varsa lütfen yorumlara yazın. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.